Yok. Kesin başladı mı?
Başladı.
Hani?
Lan yenilesene YouTube'u.
Yeniliyor. Gözükmüyor.
Vallahi canım ben kendimde canlı yayında gözüküyorum şu an.
Bize link atman lazım. Link at link.
Link at.
Paylaş paylaş. Ah, hele Apex yazıyor. Neden Apex yazıyor ben ne bileyim.
Evet, Apex yazıyor.
İki kişi izliyor beni şu an. Kim izliyor lan beni?
Evet.
He, sen mi izliyorsun?
Ben canlı yok.
Heh, tamam hadi Berkay oynuyoruz.
Evet, tamam.
Ben beğendim.
Thank you, thank you.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun ha? Sana çarpacağım.
Göreceksin sen gör.
Hayır.
İtalya aç İtalya.
Creating. Tamam tamam ben açıyorum. Davet edeceğim seni.
Ya da online aç.
Sesim geliyor mu Mert?
Herkes olsun.
Mert.
Efendim.
YouTube'dan sesi kapat da yankı olmasın.
YouTube'dan sesini nasıl kapatacağım?
YouTube'dan sesi nasıl kapatacaksın? Telefonun sesini kısacaksın ya arkadaş.
Televizyon sesi kısarsa senin sesine gider.
Evet, senin sesini gidiyor.
Nereye?
Ben şu an kapattım tüm sesini.
Hı,
Aa, hemen seç. Ne seçeceğim? Hamilton.
Oldu mu?
tamam iyi şey.
Evet, oldu.
Scuderia Ferrari.
Sonra sen de Ferrari seç.
Tam bu botları ekleyeceğim şimdi. Aha adamlar geliyor.
Bot da ekleme. Online olsun.
Online zaten.
Tamam. İtalya aç işte.
Tamam.
240
240p değil. 720p.
720 açtım.
Bir arkadaşlık isteği attı. Aha Naci Seya yazdı. Aleyküme selam ciğerim.
Diğer pisti açtı mı?
Dur ilk Monza açtım. Sonra bir de nereye açıyorum?
Monaco.
Ha?
Monaco.
Azerbaycan.
Soko ama tamam Mertom için.
Hayır, Monaco'ya.
Mertom için 3. pisti Monaco yaptım.
Ya ağla.
Bir tane de ne açayım?
Azerbaycan.
Singapur. Singapur açtım hadi bir de. Hadi hazır verin. Mert, Berkay hazır ver.
Aa benim Memoçlik bandı istek hatta. Ha İtalya şimdi taktiğimin artık işe yarayacak.
Mert izliyorsun değil mi?
İzliyorum ben şu an on air'la. Hadi multiplayer one shot qualifier.
Oh.
Ya burada 11 seviye boşuna yapmadık.
Oğlum sen gör şimdi 13 seviyeyi sana.
Bu Bu olsun. Şey. Lord Karsten.
Bak maksimum top speed yaptım bir de. Seni 90 dakika tokatlayacağım o kadar.
Sen yaptın mı?
Yok yapmadım ya da default yaptım çünkü araba çok ağır. Güvenemedim kendime.
Ben sadece onun dördüncüsünü yaptım. Onun bir tık dışı.
Lan
Of of araba ne böyle 300.
Yok şu an değil.
Hadi be ciddi misin?
Sıralama turu bu.
Yarısı orada.
ben bunu kaçma.
Sıralama turu. En hızlı turu atan birinci olacak.
Ha öyle mi?
Evet.
Ha.
Sonra bu bir tur atacağım, yarışa başlayacağız.
Anladım.
Bir mesaj aldım.
Ben de oynamak istiyorum. Ne mesajı?
Ne bilmiyorum.
Hayır,
Mert yayına senin sesinle gidiyor biliyorsun değil mi?
ya
Nasıl gitmiyor gidiyor.
gidiyor mu?
Gidiyor diye biliyorum.
Kim izliyor?
Berkay nerede şu an?
3 kişi izliyor.
Aa Tuğberk de geldi. Hoş geldin Tuğberk.
Aa üçüncü oldum.
Birinci. Birinci.
Burada bir şiire var.
Ez. Eze. Eze.
Sen baktığın top bir daha almadın değil mi?
Top speed almadım ben. Default.
Ha.
Kaç saniye? Oha 2 saniye fark etmişim ha. Oha şu saniye farkına bak.
Evet.
003.
Berkay hazır ver. Naci herkese haber ver. Herkes gelsin. Aha yağmurlu.
Lan bundan sonra rokete geçelim.
Yağmurlu.
Aa ben hızlı yaptım arabayı.
<laughs> Mert şimdi göreceksin profesyonel nasıl formülacı olunur.
Bak hemen önümdesin. Çok kaçınma direkt çarparım ha. Oo ben mis gibi başladım.
30'la kalktı. 30'la kalktı araç.
Ben önümü göremiyorum.
<laughs> Ben de göremiyorum.
Oğlum bu ne?
Oğlum göremiyorum önümü. Oğlum çarp. <laughs> 3 saniye ceza yedim.
Aa TunaT dur.
Ben bunu saymam.
Ağlamayacağım.
Nelson'u geçtim, sizin stoper midir nedir artık.
O araba çok kayıyor, araba çok kayıyor.
Öyle bir görüntü var.
<laughs> 720p.
Hayır, yağmur diyor.
Oğlum şey, aşırı yağmurlu geldi bir de şansa.
<laughs> Süremiyorum arabayı. Dehşet kötü.
Arkadan çarpma, arkadan çarpma.
Berkay mı?
Önümüzdeki Berkay şu an yakalayacağım onu.
İlk defa yağmurlu havada, bu kadar yağmurlu havada oynuyorum.
Berkay yakaladım ha.
Ben burada hızlı gidersem araya açarım az olsun.
Nasıl yakalıyorum ki ben şu an?
Nasıl yakalıyor?
Şu an arkamda geldi.
Dön dön dön. <laughs> Ez, ez.
Dostum araba nasıl benimkinden daha hızlı?
Ferrari her zaman iyi.
Aa çarpacağım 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 çarpacağım.
Oo.
Geliyor. <laughs> Gidiyor.
Oğlum araç kaydı, şansa bak.
Benim araba sonradan hızlanıyor.
Senin arabaya.
Arkadaki adama çarpıyor. Ha yokmuş. Ben yamulmuşum.
Ya Mert görüyorsun yani kimin daha iyi olduğunu.
Arabada bir saniye bile yok biliyorsun değil mi lan?
He? Sen kaza yaparsın birazdan.
Önümü göremiyorum.
Berkay ezdi. Bak en hızlı sektör bir de sektör.
Berkay nerede?
Arkadan.
Arada bir saniye bile yok. Bak şimdi çok kaşındınız.
Yok oldu ya Berkay. Şeref patates
Oğlum benim 3 saniye fark açmam lazım. Cezam var.
<laughs> Açamıyorum işte onu.
Aa, evet.
Şeref patates patates. Berkay arkadan kaçırıyor.
Aa. 2 saniye penaltı yedim. Çok <laughs> bak yaptı çok.
O 2 saniye ceza yedim. Oo.
Mert belki
Oo ben gittim. Tuna. Rocket League, Rocket League oynayalım.
Ağlayacaksan bu yarışı bitireceğiz. Mert ona özel bir tane de Monaco atacağız.
Sıkıntı büyük. Keşke maksimum top speed yapsaydım.
Mert'on görüyorsun şu an.
Kolay ya.
Tuna o kadar şey yaptın ki.
Ben ne yaptım?
Berkay
Mert gördün sen kendi etti kendi buldu.
evet. Berkay kolay
Ve illa kolay yaparsın ki.
Ne?
Berkay kolay ya.
Berkay yoksun.
Buna biraz geçelim.
Benim saniye cezam var bir sürü.
3 saniyeden fazla çıkacağım.
Saniye cezası ne oluyor?
Şimdi Berkay'la aramızda 11 saniye var ya. Oradan düşecek o saniyeler cezada.
Evet.
Düşürüyorlar. Yani avantaj yapmayacaksın diye.
Anladım.
Evet, şu an Berkay eziliyor. Ezdi Berkay.
Oo, ben 2 saniye daha penaltı yedim.
Ezdi.
Penaltı ne oluyor?
İşte şey ceza. İngilizce şey. İngilizcesini söylüyorum. Allah'tan 5 tur açmışım Berkay, yoksa bayağı eziliyorsun ha.
Ver ver ver, daha hiçbir yerde yok.
Arada 11,5.
Arada kaç saniye var ya? Yetişeceğim.
Önümüzdeki adam bize bayağı fark açtı yalnız ha. Berkay tabi burada fren basma taktiğini bilmiyor. Aha gene en hızlı tur. Ezdi.
Oğlum bitmiyor mu bu ya?
Bitti son tur bu.
Bu aslında 40 tur. Aa, kısa açtık lan.
Ya kapat roket aç ya.
Son tur. Ha değil mi? Ben de onu diyorum.
Biri grup başlattı bize.
Kırıldım.
Kim bana grup isteği attı?
Ne?
Biri grup isteği attı, sesli sohbet.
Neyse bir şey aç. Roket aç.
Tamam dur bir birinci olayım. Allah, Berkay arayı kapatıyor lan.
Daha 9 saniye var.
Ama saniye cezam var.
Doğru. Ama onun da var.
Evet ama benim daha fazla. Evet son düzlükler. Berkay 8 saniye yaptı lan.
Berkay kolay ya.
Çaraz çaraz.
FIFA'da da kolay, burada da kolay.
Bak.
Ama Berkay şurada Prime döneminde sen beni yenemiyordun, fark yiyordum.
Dın dırı dın dın.
Ay, yürü git. Nerede yiyordun artık? Rüyanda mı?
Ya, Şubat tatiline gelsin. Hadi şey aç, roket aç.
Ya
İkinci.
Şubat döneminde 22 geldi bak. Şurada 22.
Sen roket geçiyor musun?
Açıyorum.
Ne roket aç.
Şu an ekranda ne var?
F1. Ha, artık yok bir şey.
Evet, tamam. Şu an roket açacağım.
Mavi ekran.
Yani Berkay istersen bir şey de atabiliriz. Ford.
<laughs> Mesela.
He. Merton bir oynayan gelsin.
Tamam ben 3 gol yap. Bak ben 3